Uzaklara dalmış bir çift gözün içindeki sırları açığa çıkaracak dokunuş nedir? Onun kalbindeki mahzunluğu hangi yürek anlar? Ve soğuktan üşüyen bedenini hangi merhamet sarar? Evet, bizedir seslenişim. Hadi, vicdanımızla onun gibi düşünelim ve anlatsın bize o soğuk evin camında sıcak bir yuvanın düşünü kuran çocuk. Desin ki, kulaklarım bir gün uzaklardan gelen ayak seslerini işitti. Gittikçe bana yaklaştı o ses. Dedi ki, o da beni uzaklardan duyup sevmiş ve sevinç kapladı gönlümü. Evim gibi kalbimin boşluğu da doldu. Anladım ki o ayak sesleri şefkatin habercisiymiş. Miniklerin bekleyişini bilirmiş.
İşte duyacağımız cümlelerin hayali. Var mısın onları gerçek kılmaya? Gönül boşluklarını birlikte doldurmaya?